Evet beyler, keyfiniz pek yerinde maşallah. Elhamdülillah çok iyiyiz müdürüm. Şişt, çok affedersiniz müdürüm. Siz ona bakmayın. Biraz baltadır da kendileri. Allah Allah. Ben bir baltayım bilerdim. Ben ya. bir baltayım hayır? Balta. Ulan sen kendine bak. Hacer. balta diyor ya. Sen ne yapıyorsun oğlum? Tamam beyler. Siz ekip bir eskileri. Beni iyi dinleyin. Sizin üniformayla sokakta dolaşmanız benim başıma bel. Şimdi bunu dedi. değiştiriyorum. <laughs> Sizi ekip otosuyla, üniformayla görmek istemiyorum. Bundan böyle artık görevlere sivil çıkacaksınız. Aa, yazın bal yesin be müdürüm be. Ay yaşa be müdürüm. <laughs> Vallahi olur ya, müdürüm. Valla daha güzel olur. Yeminle söylüyorum da daha güzel olur. Hayırdır arkadaşlar? <laughs> Pek bir sevindiniz? Biz üniforma giyiyoruz da fena bir şey mi Estağfurullah, yapıyoruz? Estağfurullah kurban olduğum yanlış Öyle anladım. değil kardeş. Biz üniforma giyince ortama pek ayak uyduramıyoruz da. Aynen. Sivil olursak daha rahat ederiz diye sevindik. Duydun mu? Ya, vallahi. Anladın değil mi? Sen rahat ol. Ben üniformayı korumak adına onları sivil olarak görevlendiriyorum. O bakımdan. Hastur. Ayşegül. Baksana resmen babanın reisin lafını kullanıyor. Sen tanıyor musun bu müdürü? Ben tanımıyorum. Ama anlaşılan o bizi yakından tanıyor İlker. Aç kızım aç. Burası Akbaba Köyü'nün Boğaz Mahallesi arkadaşlar. Üçüncü Boğaz Köprüsü'nün yapımı başladığından beri... ...arazi mafyası buraya çökmüş durumda. Ahalinin bir kısmı evini arazisini satıp kaçıyor. Fakat orada kalmakta direnen evini barkını satmayanlar var. Her gün olay çıkıyor. Özellikle bu bölgeye dikkat etmenizi istiyorum. Ekip bir eskileri. Buyurun müdürüm. Aga, böyle ekip bir eskisi falan gibi laflar ağır oluyor. Bak ben hafiften ayar olmaya başladım. Ya güzel kardeşim tamam bir dinle ya. Ya bir dinle. Bir dinle ya. Sizin sivil olarak bölgeye gitmenizi istiyorum. Her gün olayla uğraşmaktan bıktım artık. Şu arazi mafyasıyla yakından bir ilgilenin bakalım. Tamam mı? Emredersiniz müdürüm. Ayşegül, Sebahattin. Siz de gerekirse sahada istihbarat desteği verebilirsiniz. Baş üstüne müdürüm. Emredersiniz müdürüm. Ayşegül Başkomiser, Merhum şehit Aslan Çınar'ın kızıdır. Ona da gerekli saygıyı göstermeniz hepiniz üzerine bir borçtur. Ona göre arkadaşlar. Peki olur. Emredersiniz mi 134 merkez. Akbaba köyü Boğaz Mahallesi'ne doğru görev için yola çıktı. Anlaşıldı 134. 135 merkez, 135 merkez. Aynı mıntıka için 134 ile birlikte takipteyiz tamam. Anlaşıldı 135. Takiptesiniz anlaşıldı. Beyler. Ben yine aksiyon havasına girdim he. Sizde var mı bir şey? Haşegül ile masa başından kurtulduk ya sonunda çok şükür. Rabbime şükürler olsun. Allah'tan müdür kalender adam çıktı. Reisin hatırına yine yolumuzu bulduk. Bir de çılgın kız verdiler mi bana? Oo, oh, gör bak sen o zaman. <laughs> sen önce Fatma yengenin gönlünü al da sonra çılgın kız hayalleri kurasın Balta. <laughs> ya hiç hatırlatma Sebo ya. Ben tüfek aşkına yanıyorum. O sanıyor ki ben paraları kızlarla yedim. Tövbe tövbe. Ya oğlum Allah Allah. Ah! Yapma. Yapmayın. Hiçbir insafınız yok sizin. Yeter artık. Yapmayın. Gördüğünüz gibi ey ahali, bizde yalan yok. Ne diyorsak o. Ta. ...anında görüntü. Aynen. Ay Mahalle olarak direniyorsunuz. E size güzel fiyat öneriyoruz. Evlerinizi güzellikle satmıyorsunuz ki. Yani illa hepinizin topuklarına mı sıkayım... <laughs> Yapmayın, ne olur yapmayın. Evimizi bırakırsak nereye gideriz biz? Ne iş yapıyorsun lan sen? Abi ayakkabı muayesisiyim. Bir ayakkabı sandığım var. Hepsi bu işte. Bütün sermaye bu işte. Da bir de bu evim. Abi ne yaparız? Nereye gideriz? Nereye gideriz? Abi kurban olayım yapma ya. Kaç çocuğun var lan senin? Aslan abi. Yuh. Al hepsini dön köyüne. Abi ben bir çocuğumu diğerinden ayırmam. Hepsi benim canım ciğerim. Ne yapayım abi Rabbim bana bağışlamış onları. Ben onların rızkı için çalışıyorum. Kurban olayım yapma abi. Abi, abi çat, kurban olayım yapma. Abi, abi. Ya. abi. Kaldırın lan şunu. Kurban olayım yapma. Kaldırın lan ha. Kaldırın lan Kaldırın, kum. Kum. Kaldırın lan Kaldırın, kum. Kum. Kaldırın lan Kaldırın abi. Ayşe! Ayşe! Ne, bağırma, bırak, ya, abi. bırak abi. Çocuklar bırak abi. Çocuk bırak abi. Bırak lan sen de sıkın ha. Abiler kurban olayım yapmayın. Böyle olmaz. Ayşe! Ayşe! Bırakın bağırın. Onlar çocuk. Abi. Sıksın. Abi. Çocuklarıma bırakın. Ayşe! Yeter be! Yeter! Bırakın lan

Burası artık bizim. Kanuni olarak da bizim. Ya. Belediye ya. bize verdi. Bilmem anlatabildim mi? Olay yerine yaklaştık. Herkes hazır olsun. Buraya yakın olmalı. Sebo bulur. Olay yeri ilerisi galiba Yusuf. Tamam bakalım hemen kardeşim. Kurban olayım bırakın. Kırmın Kırmın Ayşe. Çocuklar. Çocukları bırakın. Ne olur. Kurban olayım yapmayın abi. Abi. Kadın geri çekil. Susuyorum. Sizi? Çekil. Oh. Polisler. Bırakın, Abi ne yapıyoruz? Şunu da alıp gidelim hemen. Ah, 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 Ali! Ayşe! Ali! Ali! Alif. Alif, alif. Polis çağırmak neymiş göreceksin? Artık evleriniz değil, canlarınız da benim. Bırakın, bırakın. Ayşe. Ali. Alif. Ali! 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 Bırakın! Hocamı bırakın! Teslim olun. Kimseye zarar gelsin istemiyoruz. Teslim olursak Akrep abi bizi yaşatmaz. Çatışın, çatışın lan! arkadaşlar. Galimin belası, masumları hizmetkarıyız. Hadi. Allah kahretsin. Kaçın. Kaçın. Kaçıyorlar. Sokaklara dağılıyorlar kardeşler. Koş. Kaçma! Kaçma! Ulan zırda boz. Bunu sen istedin. Ya Bismillah. Zırtapos. Baloncu! Bebelere balon! Baloncu! Bebelere balon! Dayı tehlikeli burası kaybol. Tamam biliyorum. Van! Arkadaş! Kaçan ayar oluyorum ya! Simitçi! Taze simitlerim var! Simitçi! Çıtır simitlerim var! Simitçi! Hah. Bir teker ver oradan! Buyur al abi. Afiyet olsun. Amca. Operasyon. Aman abi. Şimdi topukları <laughs> yağla uzaklaş buradan. Tamam abi, abi. Yoksa kim buraya gider diyor. <laughs> yürü, yürü amca. Sivitte mis gibi ben. Kaldırın lan ellerinizi. Kaldırın. Gerbesin <laughs> <simet>? Taze taze. <laughs> Oğlum onu nereden buldun lan? Ayşe Gülsen ya. Yok sağ ol. Sağ ol Balta. <laughs> Şu ekip birin işi yordu beni. İki üç gün tatil yapıp kafamı dinleyeceğim. Hıh, Nevzat Bey de çok cömert davrandı, sağ olsun. Kapı çalıyor. Güzel misafirlerim var. Şimdi onlarla ilgileneyim, sonra görüşürüz. Kim o? da servisi. Tatlı olarak ne alırdınız efendim? Geç içeri. Cesur adammışsın delikanlı. Gözümün önünde kadıncağızı çocukları dövüyorlardı abi. Ne yapsaydım? Sen doğru olanı yaptın. Allah senden razı olsun. İnşallah en kısa zamanı sağlığına kavuşursun. Abi bu iş burada bitmez. O adamlar yine gelecekler. Ne olur bizi bir başımıza koymayın. Bize yardım edin abi. Evimizi barkımızı bu adamlar yemesin abi. Merak etme. Bu işi çözmeden bırakmayız. Şu halinle bile mahalleni, aileni, komşunu düşünüyorsun ya. Helal olsun sana paşa. Ailem önce Allah'a sonra size emanet abi. Emanetin başım gözüm üstüne paşam. Komiserim artık gitmemiz gerekiyor. Çok kan kaybetmiş. Halim abi de o şeref elinden kurtarın komiserim. Sen merak etme. Tamam. Oh, tamam. Sen bu insanlara karşı yüzümüzü kara çıkartma. Biz mahcup etme Allah'ım. Buyur. Böyle yaparak hiçbir şey elde edemezsin. Beni hemen şimdi bırakırsan seni affedebilirim. Allah Allah. Sen mi beni affedeceksin? Kiminle aşık attığının farkında değilsin. Kimsin sen? Cesaretin varsa göster yüzünü. Siz her türlü ahlaksızlığınıza, her türlü pisliğinize, çalmanıza, çırpmanıza, zalimliğinize, zorbalığınıza rağmen herkesin karşısına çıkıp yüzünüzü pişkin pişkin gösterdikten sonra bende gösterecek yüz kalmadı. Haddini bil. Öyle yapıyorum zaten. Siz bu yüzle halk arasına çıkıyorsunuz ya. Varsın ben yüzümü göstermeyeyim. Varsın hat bilmek bana kalsın. Ne istiyorsun benden? Önce bu vatana, bu millete yaptıklarının cezasını ödeyeceksin. Ama ekip bire yaptıklarından dolayı da seninle özel olarak ilgileneceğim. Hı, ekip bir. Lanet olsun. Anlamalıydı. Ne yaparsanız yapın hepinizin başına yazacak. Kaçacak yeriniz yok. Ne yapıyorsun sen be? <Gülüyor> <Gülüyor> Yakıştı ha. Bu ne saçmalık? Koşmaya hazır mısın? Ne koşması? Senin derdin de be adam. Üstündeki bombayı öyle bir ayarlayacağım ki... ...hayatta kalmak için sürekli koşman gerekecek. Durduğun anda... ...bom! Patlayacak. Benim nefesim sağlamdır. Senin saçma oyunlarınla uğraşacak vaktim yok benim hiç. Seni uzaktan gözlüyor olacağım. Eğer bildiğin her şeyi anlatır, yaptığın tüm pislikleri itiraf edersen bombayı kapatırım. Yani itiraf edersen canını kurtarırsın. Hadi bakalım. Başla koşmaya. <laughs> Bu çok saçma. Vazgeç. Böyle bir şey elde edemezsin. Yaşamak istiyorsan hemen koşmaya başlasan iyi olur.